Özellikle son 20 yılda psikoloji tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir şekilde anı yaşa, anda kal gibi bir takım tekniklerle özellikle kaygı bozukluğu, anksiyete, işte OKB gibi, panik atak gibi bir takım bozukluklar için kullanılan bir terapi yöntemi olarak tabii karşımıza çıkan anı yaşamak, anda kalmak gibi özellikle tabii tavsiye edilen bir takım tekniklerle uygulanan bu durum maalesef son 20 yılda yapılan analizler neticesinde böyle bir olumlu, aman aman olumlu düzeyde bir sonucunun olmadığını görüyoruz. Çünkü burada aslında biz tabii sürekli iyi kalmak veya sürekli iyi hissetmek, sürekli işte motivasyonumuzun çok yüksek bir seviyede kalması, işte ana odaklanmakta zaman zaman kendimizi zorlamak. Tabii bu direnç aslında bu tür bozukluklara, bu tür rahatsızlıklara sahip olan bireyler için çok olumlu sonuçlar doğurmayabiliyor. Özellikle tabii burada kullanılan yöntemlerin eksikliğinden ziyade daha iyi bir argümanla karşıya yani bu terapiyi alan danışana aktarmak çok çok önemli. Özellikle kaygı verici düşünce veya istenmeyen düşünce geldiğinde kişinin özellikle kendisini bu düşünceden, bu kaygı verici duygudan kaçınmaması ve aynı zamanda buna bir direnç göstermemesi gerekiyor. Ve özellikle sadece anda kalarak, sadece o ana odaklanarak bunu böyle kendisini bir hapsetme şeklinden çıkartıp daha çok bunun da zamanla geçeceğini ve her zaman iyi olacağım, her zaman mutlu olacağım, her zaman pozitif olacağım diye bir şeyin zaten olmadığını kabul ederek kendisine ve kaygı verici düşüncesine, duygusuna yaklaşımı çok daha olumlu olacaktır.